Herkese iyi günler. Ee, hastamız Melek Durmaz. Kendisi bize bir sene önce diz ağrısı şikayetiyle gelmişti. Kendisine sadece bir seans e, diz ağrısı için ağrı tedavisi uygulamıştık. Nasıl oldu sonra? Yine nasıl?
Sonra hiç ağrımadı hocam.
Tamamen geçti.
Tamamen geçti. Yeni bir on beş gündür ağrımaya başladı. Tekrar size başvurdum.
Anladım. Normalde biz üç seans diyoruz normal tedavilere de çoğu hastamız bir seans geliyor. Sonraki seanslara gelmiyor.
Yok. Yok, olmadı. Ağrım olmadığı için gelmedim.
Siz <laughs> ağrıması geldiniz.
Evet.
Ee, işte üç seans olsaydı belki o da ağrımayacaktı da. Ee, bir sene sonra tekrar ağrısı olduğu için tekrar geldi.
Evet.
Ee, ama ağrı şey değil mi? Ara sıra geliyor dediniz.
Tabii.
Sürekli,
Tabii, yok yok değil. Sürekli olsa dayanamam zaten.
evet. İşiniz gereği de
Yani ara sıra, evet, devamlı ayaktayım. Personelim. Onun için ağrım oldu ara sıra. Ara sıra oldu. Bugün yine bir gideyim Ahmet Hoca'ya dedim.
ha, anladım. Tutuyor yani. Tuttuğu zaman çok ağrıyor mu?
Çok güzel. Tuttuğu zaman tutuyor da o kadar da değil. Yani bir yıl önceki gibi değil.
Ya bir yıl önceki gibi değil.
Hafif. Evet.
Anladım.
Hafif.
Anladım. Yani tedaviden çok fayda gördünüz yani.
Çok gördüm. Sağ olun.
Diz ağrısı olanlara tavsiye ediyor musunuz bize?
Ediyorum. Diz ağrısı olan Ahmet Hoca'ya gelebilir.
Evet. Tekrar çok geçmiş olsun. Şimdi ikinci, ikinci seansı yapacağız.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tamam.
Bunda da inşallah çok fayda görürsünüz.
Tamam.
Ee, ama genelde hani üç seans öneriyoruz. İşte bir seans olunca bazen böyle etki bir sene, bir, bir sene sürüyor.
Ama ağrımayınca gelmek gerek duymadım.
Doğru, öyle olabilir de. Evet. Tekrar çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ ol.